E geçen gün bir bakanlık yapmış ekonomist, geçmişi değerlendirirken sistemimiz yerel değildi, milli değildi dedi. Ben hala ekonomimizin yerel ve milli olmadığı kanaatindeyim. Ama dünya ölçeğinde sömürü düzenine eklenmiş olan bu yapıyı düzeltmek büyük mücadele ister. Ya Diyanetten ses çıkmıyor, ses çıkmıyor. Efendim ilahiyatlardan ses çıkmıyor. Efendim bizim dediğimiz kurumların birlikteliklerinden ses çıkmıyor. Ya katılım bankalarından ses çıkmıyor. Allah'tan korkun ya. Yahu bu, bu ülkede faize karşı direnç oluşturulamazsa, faizin zararları anlatılamazsa, milletin kanının nasıl emildiği dile getirilmezse katılım bankalarının geleceği olur mu Bülent Bey? Bunlar bile sessiz. Bankalara eklemlendiler. Sömürücü olmaya niyetlendiler. Bir mudarebe sistemi var. Nerede? Katılım bankalarının yapması gerekenler nerede? E ne yapsın hmm. bu? Evet, bir adamla, üç adamla, beş adamla yaz gelmez. Gelmez. Ama ne yapalım ki üç beş adamla başlıyor bu işler. Mücadele edenler ecrini alırlar. Önümüzde ölüm var, ölüm ötesi var, hesap var, cennet var, cehennem var.